Ata Demirer'in Berlin Kaplanı filmiyle ilgili kavga büyüyor.
Kaplanı tadacaksın. Kaplanı tadacaksın.
Ferdi Tayfur, Lambalı Saz adlı senaryomu çaldı iddiasında ısrar edince
Hikaye böyle neredeyse birebir yani.
İşin komik tarafı şimdi ben çalmakla suçlanıyorum. <laughs>
Ata Demirer mahkemeye başvurdu.
Ben böyle bir şey okumadım.
Böyle çalmakla, çırpmakla bilmem ne yaparsan o çocuklar da öyle yetişirler.
Hayatım boyunca da çocukken meyve çalardık. Onun dışında kimsenin bir şeyini 39 yıllık hayatımda çalmadım.
Ben aynı şey yapıyorum. Olur mu böyle şey ya?
Lütfen beni mahkemeye verin.
Yarın pazartesi günü avukatların bir şey yapacaklar, bakacaklar yani.
Demirer, Tayfur'a
Ferdi Tayfur.
Ferdi Tayfur yapılıyorsa bu iş.
iki dava birden açtı.
Ferdi Tayfur hayranıyım yani. Ben de ilk plakları falan var. Şimdi bir tuhaf oldum. Elim gitmiyor yani.
Yani hayranımmış böyle oldu. Ya hayranım olmasaydı ne olurdu?
İşte tam da bu sırada çok önemli bir görüntü çıktı ortaya.
Berlin Kaplanı.
Tarih 19 Kasım 2009. Kanal Türk'te ekrana gelen medyatik programı. Yüksel Aytuğ'un konukları Demet Evgar, Emre Karayel, Ata Demirer ve Ferdi Tayfur.
Lambalı saz çekici mi isim?
Kanal Türk'te 2 yıl önce yayınlanan programda konu böyle açılıyor.
Ferdi abi hep aklımdan geçer. Yani mutlaka bir komedi dizisinde oynamalı. Hatta yazmalı ve oynamalı. Bir komedi filminde de
Geçti.
Ferdi Tayfur konuşurken Ata Demirer dinlemedi.
Komedyen olmayı istiyordum çocukken. Ama hayatın şartları gözyaşlarına getirdi bizi.
Ve sonra Lambalı Saz senaryosundan bahsediyor Ferdi Tayfur.
Bir senaryom var. Lambalı Saz.
Komedi.
Komedi.
İşte bak doğru yere parmak basmışım Ferdi. Bizden saklıyorsun.
Lambalı Saz'ı ilk kez orada kuliste Ata Demirer'e anlattığını söylüyor.
Önce Ata'ya söyledim. Görür görmez dedim ki film çekiyor musun dedim. <laughs> Çektim dedi.
Başrol için Ata Demirer'i düşündüğünü belirtiyor.
Ama görünce o aklıma geldi dedim. Oynar mısın dedim. Teklifte bulundum yani. Böyle bir senaryoda. Adı ne falan. Ben dedim Lambalı Saz.
Ferdi Tayfur'u ilgiyle dinleyen Ata Demirer,
Aşk inandırıcı gelmedi bana. Biraz aşk var çünkü. Aşık olmak bana şey geldi yani.
Filmin adını beğendim diyor.
Lambalı saz çekici mi isim aslında?
<laughs>
İsim olarak hakikaten.
Ve en önemli ayrıntı, Yüksel Aytuğ, Ferdi Tayfur'a Lambalı Saz'ın konusunu soruyor.
Üstünkör şöyle ana hatlarıyla neyi anlatır?
Bir Almancı, eski bir boksör.
Evet, ne tesadüftür ki Ata Demirer'in Berlin Kaplanı da Ferdi Tayfur'un Lambalı Sazı gibi Almanya'da yaşayan gurbetçi bir boksörün hikayesini anlatıyor.
Borcumuz 50 bin euroya çıkmış Ayhan. Parayı bul gel. Hacı bir hafta mühlet verdi.
50 bin euro. Şahit.
Ferdi Tayfur Lambalı Saz'dan bahsederken
kesin dönüş yapıyorlar. Annesi var, babası var.
Yatılı okulda okuyan bir kızı var.
Ata Demirer pür dikkat kesiliyor.
Almanya tarafında falan gurbetçilerimizde vardır böyle bir heves, böyle yaratıcılık bilmem ne.
Bir önemli detay daha. Ferdi Tayfur sözünü bitirdiğinde bakın Ata Demirer'in tepkisi ne oluyor?
Müthiş bir komedi.
Ata, hani medyatik <laughs> medyatik stüdyosu,
Abi kırıp saracağız mı burada şimdi yani? İş konuşmayalım. Bunlar kuliste konuşulacak şeyler ya.
<laughs>
Ve hatta senaryoyu istiyor.
Ferdi abi yolla senaryoyu bir bakalım.
Evet, anladın mı?